Bağbaşı Yaylası bizi bekliyor. Şimdi sıra geldi Yakupcan'la beraber Denizli'nin meşhur teleferiğine binmeye. Hadi Yakupcan gel koş. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Bağbaşı Yaylası'na gidiyoruz. Denizli'nin özellikle yaylaları da çok meşhur. En meşhur yaylalarından biri de şimdi gideceğimiz Bağbaşı Yaylası. Temiz havasıyla, serin havasıyla, bol ormanlarıyla bilinen yaylaya işte görmüş olduğunuz bu teleferiklerle çıkılıyor. Teleferikler yaklaşık 1500 rakıma götürecek bizi şimdi. Tabii isteyenler aynı zamanda karayoluyla gidebiliyor ama teleferikle gitmek, o doğanın tadını çıkara çıkara yol almak bizim için çok daha keyifli olacak. Wow, bakar mısınız? Harika görünüyor gerçekten. Yaklaşık 10 dakikalık kadar bir yolculuğumuz var. Hem denizli manzarasına bakacağız hem de ormanlara bakacağız. Yakupcan, mikrofon sende.
İzleyiciler çok güzel. Allah. Uçuyoruz.
Of, ne kadar güzel ormanlar. Hayran kalmamak elde değil. Bakar mısınız nasıl endemik, nasıl şahane ağaçları, bitkileri görüyoruz. Yaklaşık 800 kişiyi taşıyor. 24 tane kabini var ve 2015 yılında açılıyor bu teleferik. 1500 metrelik bir uzunluğa sahip, hatta sahip. Yazında kışında buraya gelen turistler işte bu teleferiği kullanabiliyorlar. Ege'nin de en uzun teleferik hattı olma özelliğine sahip Denizli Teleferiği.
İzleyiciler ama teleferin çok sıcak.
Kabin çok sıcak ama 40 dereceye yaklaşan sıcaklık var merkezde. Şimdi biz yaylada Yakupcan bahar havasını yaşayacağız. Buna emin olabilirsin.
İnşallah.
Serinleyeceksin var ya orada, bayılacaksın.
Aynen, kulaklarım tıkandı yani benim.
Benim de yükseldikçe aynı uçak gibi, tabii rakım seviyesi arttıkça kulaklar tıkanıyor.
La.
Basınç artıyor çünkü.
Allah. Önce buradan da paraşüt atlanabilir.
<laughs> Evet, bu arada Denizli'nin birçok noktasında, yaylalarından, dağlarından, Pamukkale'de, Çameli'nde, Hierapolis Antik Kenti'nin olduğu yerde hep yamaç paraşütü yapılıyor. Çok fazla tepe var, dağ var burada. Yakupcan da dediği gibi buradan da atlanabilir.
Aynen.
Of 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 of, Denizli'ye bakar mısınız? Denizli olduğu gibi şu anda gözlerimizin önüne serilmiş durumda. Denizli, Denizli Ovası'na kurulmuş. Bakın dümdüz ve bir de baraj kendini gösteriyor.
Ama denizli.
Denizli'nin meşhur barajı.
Ama denizli deniz yok.
Denizli'de deniz yok, evet Yakupcan, ama travertenler var.
Oo.
Ve mis gibi bir orman. Denizli sırtını işte Bağbaşı Yaylası'na dayamış. Tamamen olduğu gibi her yer orman. Tabii ki merkeze baktığımız zaman merkezde tamamen dümdüz bir ova kendini gösteriyor.
Şimdi sallanacağız. Sallanacağız şimdi baba. Bak.
Ülkemizin en güzel kentlerinden biri olan Denizli, Ege bölgesinde Akdeniz'e geçit görevini üstleniyor. Aydın, Manisa, Muğla, Uşak'la komşu olan kentin 1 milyondan fazla nüfusu var. Bol su kaynaklarının bulunduğu Denizli, tekstil, tarih, doğa ve lezzetle bütünleşmiş bir kent.
Ve artık yaylaya ulaştık sayılır. Yakupcan'la beraber yaklaşık 10 dakikalık keyifli bir yolculuğun ardından Bağbaşı Yaylası'na teleferikle ulaştık. İner inmez harika serin bir hava karşıladı bizi. Böyle serin bir hava eşliğinde burayı gezmek çok güzel olacak. Ormanların verdiği o serinlik hemen kendini hissettiriyor. Şimdi teleferikten indik. Özel servisimiz bizi yaylaya taşıyacak.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Kaptan Bey. Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Teleferiğin bittiği noktada özel ücretsiz servis yürümek istemeyenleri yaylaya çıkarıyor. 5 dakikada çok kısa bir yolculukla yemyeşil yaylaya ulaşılıyor. Ama isteyenler yürüyerek bol oksijeni ciğerlerine depolayarak ormanların arasından da yaylaya gidebiliyor. Yaylada birbirinden güzel yapılacak aktiviteler var. O aktivitelerden biri de okçuluk. Zaten ailecek tatil yapılacak harika bir yer olduğu için burası. Çocuklar da burada zaman geçirecek çok güzel şeyler buluyorlar. Yakupcan nasıl? Yakupcan zaten önceden okçuluk yapmıştı. Okçuluk dersleri almıştı. Bakalım nasıl vuracak Yakupcan? Evet, burada hocamız var şimdi. O bize burada gösteriyor. Wow! Gerçekten tebrik ediyorum Yakupcan. İşte burada yapılacak en güzel faaliyetlerden biri okçuluk. Ama sadece okçuluk değil. Bu alanda zaman geçirilecek çok güzel detaylar ve çok güzel yapılacak şeyler var. Şimdi yavaş yavaş gezmeye ve keşfetmeye devam ediyoruz. Merhaba, iyi tatiller.
Merhaba, hep takip ediyorum da
İyi tatiller Özlem Hanım.
Sağ olun. Özlem dünyayı geziyorum.
Özlem dünyayı gez.
evet, ha. Hep görmüşsünüz sizi karı koca hep
Yakupcan büyüdü. <laughs>
Sağ olun, büyüdü.
görüyorum, bir çocuğunuz vardı, hep taşıyordunuz yanınızda.
Aynen, çantada taşıyorduk. Siz tatile mi geldiniz? Nereden geldiniz?
Biz Fransa'dan geldik.
Ha, Fransa'dan. Oo, bakar mısınız? Dünyanın bir ucundan buraya tatile geliniyor. Beğendiniz mi?
Çok.
Harika.
<laughs>
Biz aslında Çivril'de kalıyorlar. Siz gezmiştiniz.
Ha, Çivril.
Eşim
Evet,
Ben
Afyonlu, biz Çivril.
Çivrili.
Afyon'um, siz Çivril'de Işıklı Gölü'nü gezmiştiniz.
Çok güzel, evet. Işıklı Gölü çok sevdiğim bir yer.
Işık'a yakınız.
Çok da meşhur oldu zaten. Harika. İyi tatiller diliyoruz.
Çok
Sizlere de çok iyi
Sağ
teşekkür ederim.
tatiller.
olun, hoşça kalın. Biz de bakalım gezmeye devam edelim. Yaylada bakın çok güzel kamp ateşi yakılacak bir alan var. Burası kampçıların, karavancıların, çadırcıların geldiği, bol bol zaman geçirdiği çok güzel bir yayla. Havası o kadar güzel ki serinlediğimi, ferahladığımı hissediyorum. Bol da bir oksijen var. Şimdi tabii bu kamp alanının olduğu noktada çok da güzel, şöyle hemen gezdireyim. Bakın dükkanlar bulunuyor. Bu dükkanlarda hanımların kendi yapmış olduğu el sanatları. Kolay gelsin. Neler satıyorsunuz bakalım? Neler var dükkanlarda?
Çömlekleri, kendi ürünlerimiz var, çömleklerimiz var. Nevşehir.
Siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, biz kendimiz yapıyoruz burada.
Evet, çok güzel. Bakın burada topraktan, çömlekten yapılmış şahane hediyelik eşyalar.
Tepsilerimiz var, aynen. Fincanlarımız var.
Süpersiniz. İçler nasıl? Kalabalık mı?
Evet, serinlemek için çok gelen oluyor.
Aynen. Ama aşağısı yanıyor.
O yüzden. Evet, <laughs> orası yanıyor.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim, iyi günler.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ah, nasılsınız ustam?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Buraya çömlek çanak bakın sanatı gelmiş.
Evet.
Buranın yöresel sanatı mıdır?
Evet, buranın yöresel uzun yıllardır burada yapılıyor zaten.
Oh, siz de bakın bu sanatı burada yaşatıyorsunuz.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Kalemlik yapalım da işime yarasın bari.
Aynen.
Değil mi?
Buraya gelen turistler ücretsiz olarak bu sanatla uğraşabiliyorlar. Özellikle çocuklar çok keyif alıyorlar. El sanatları dışında park alanları da çok renkli ve konaklama imkanları da sunuluyor burada. Bağbaşı Yaylası'nda rengarenk çiçeklerin, lavantaların arasında gezerken kendimi bir anda harika ağaç evlerin yanı başında buldum. Buraya gelenler evet çok güzel kamp hayatı yaşayabiliyorlar, çadırlarda konaklayabiliyorlar ama isteyenler için de çok güzel ağaç evlerde kalma imkanı var. Bakar mısınız, doğanın içerisinde doğaya uyumlu, ormanların içine arasına inşa edilmiş olan çok güzel ağaç evler bu evler. 4 mevsim boyunca da yaylaya gelip konaklamak isteyenler işte bu güzel evlerde tatilin tadını çıkarabiliyorlar. O kadar güzel görünüyor ki hayran kaldım gerçekten. Bol oksijen, yemyeşil orman ve işte tabiatın içindeki yaşamlar. Kışında, yazında burası her zaman tercih ediliyor. Kış mevsimi geldiğinde her yer bembeyaz karlar altında oluyor. Yaklaşık 1500 metre yüksekteyiz şu anda ve o bembeyaz karlar içerisinde insanlar dağ otelinde konaklıyorlar. Yaz mevsimi geldiği zamansa bakın görüyorsunuz yayla havası var, serin bir hava var ve yayla otelinde konaklıyorlar. Ben bayıldım buraya. Ahşap evler çok hoşuma gidiyor benim ve o kadar rahatlatıyor ki bu ağaç evler. İnsan hem ormanın içerisinde kaldığında hem de bakın böyle göz kirleten hiçbir yapı yok. Tamamen ahşap evler olduğu için insana ayrı bir rahatlık, huzur ve dinlenme veriyor. Her yer lavanta. O kadar güzel ki. Bu arada şunu da söyleyeyim, tabii burası engin bir doğa, vahşi bir yaşam var. Ama bakın dışarıda ormanlarda yaşayan o vahşi hayvanlar buraya gelmesin diye de özel tellerle çevrilmiş durumda ağaç evlerin çevresi. Yeşilin içinde huzurun ve sessizliğin tatili bu yayla. Eminim merak ediyorsunuz bu ağaç evlerin içi nasıl? Ben de çok merak ediyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen buranın içine giriyorum. Of, manzara nefis. Harika bir balkon var. Ah, ne kadar hoş şöminem. Bakar mısınız? Soba. Çok hoş olmuş. Kış mevsiminde de özellikle gelip burada konaklamak istiyorum. Sobanın nasıl güzel bir atmosfer yaratacağını tahmin bile edemiyorum. Çok güzel, çok sevimli. Minik bakın bir oturma odam var benim burada. Manzaramı açtığım zaman yine burada ormanlar, ağaçlar kendini gösteriyor. Hemen burada banyo, tuvaletim.
Ve yatak odası. O kadar güzel ki sedir ağacından yapılmış, rehberimizden aldığım bilgiye göre bu ağaçlar, bu ağaç evleri sedir ağacından yapılmış ve hepsi de ormana doğru bakıyor. Penceremi açar açmaz nefis bir doğa manzarasının içinde buluyorum kendimi. Masal kitaplarındaki eve benziyor burası. Küçük, sevimli ve sıcak. Yazın misafirlerine serin hava sunan bu bozulmamış yayla, Denizli'nin merkezinden kaçmak ve tertemiz soluk almak isteyenler için eşsiz bir durak.